Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları Merkezi Erasmus Plus Gençlik Programı İşbirliği Ortaklıkları kapsamında desteklenen, yürütücülüğünü Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin üstlendiği, Ankara Üniversitesi ve Bulgaristan'dan Trakia Üniversitesi ile özel sektörden paydaşların yer aldığı Genç At Uygulayıcılarının Yenilikçi Yöntemlerle Eğitimi Projesi YEPTİM'in ikinci uluslararası buluşması Trakia Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirildi. İlk toplantıyı geçtiğimiz aylarda Amsterdam'da gerçekleştirilen proje paydaşları bu kez Bulgaristan'ın Stara Zagora şehrinde bulunan Trakia Üniversitesi'nde bir araya geldi. Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet ÜNÜVAR, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Cengiz Köseoğlu, her iki üniversiteden öğretim elemanlarıyla Trakia Üniversitesi yöneticileri ve proje paydaşlarının katıldığı toplantıda projeye ilişkin sunumlar yapıldı. Proje kapsamında bugüne kadar yapılan ve bundan sonra hayata geçirilmesi planlanan çalışmalar üzerine değerlendirmelerde bulunuldu. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet ÜNÜVAR, böylesi önemli bir projenin parçası olarak Trakia Üniversitesi'nde bulunmaktan memnuniyet duyduğunu ifade etti.
Bu nevi projelerin üç önemli çıktısı vardır. Bir tanesi projenin bizzat kendisi, bir tanesi üniversiteler arasındaki işbirliği, bir tanesi de bundan sonra atılacak adımlar için büyük bir tecrübe birikimidir.
Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Cengiz Köseoğlu ise YEPTİM projesinin Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin yürütücülüğünde ilerlediğine dikkat çekerek proje sonunda üniversiteler arası işbirliği ile beraber bilimsel anlamda da çok önemli verilere ve çıktılara ulaşılacağının altını çizdi. Daha sonra üniversiteler arasında ikili ilişkilerin geliştirilmesi için işbirliği görüşmelerine geçildi. Trakia Üniversitesi Rektör Yardımcısı Doçent Doktor Emil Slalov yaptığı sunumla Trakia Üniversitesi'ni anlattı. Eğitim, öğretim ve araştırma faaliyetlerine ilişkin de bilgi verdi. Ardından Ankara Üniversitesi ile Trakia Üniversitesi arasında özellikle veteriner hekimliği alanında birlikte çalışmayı artırma imkanı sunan akademik işbirliği protokolü imzalandı. Rektör ÜNÜVAR imza töreninde Ankara Üniversitesi ile Trakia Üniversitesi'nin güçlü veteriner fakültelerine sahip önemli iki üniversite olduğunu vurguladı. Protokolün hem eğitim hem araştırma açısından önemli çıktılar sağlayacağına inandığını belirten Rektör ÜNÜVAR, protokolün her iki ülke ve üniversite için de hayırlı olmasını temenni etti.
Bugün YEPTİM projesi kapsamında Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi ve Ankara Üniversitesi olarak buradayız. Ve de Trakya Üniversitesi ile Ankara Üniversitesi arasında bir işbirliği protokolü imzalıyoruz. Hem eğitim hem araştırma açısından önemli bir protokol. Ankara Üniversitesi ve Trakya Üniversitesi arasında Öğrenci ve öğretim üyesi değişimi yapacağız.
Trakia Üniversitesi Rektör Yardımcısı Doçent Doktor Emil Sladov da yapılan anlaşmanın iki üniversite arasındaki işbirliğini çok daha ileriye götüreceğine inandığını kaydetti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet ÜNÜVAR, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Hasan Serdar Öztürk, Diş Hekimliği Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Kaan Orhan, İletişim Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Fatih Keskin, İletişim Fakültesi Dekan Yardımcımız Doçent Doktor Zafer Kıyan ve Kızılcahamam Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Öğretim Görevlimiz Ümmet Artuç'tan oluşan heyet, Stara Zagora'daki temaslarının ardından Bulgaristan'ın kültür şehri olarak anılan Filibe'ye geçerek Türkiye'nin Filibe Başkonsolosu Korhan Küngöri ile bir araya geldi. Heyet daha sonra Başkonsolos Küngöre eşliğinde ülkenin gıda alanında uzmanlaşmış tek yükseköğretim kurumu olan Gıda Teknolojileri Üniversitesi'ne ziyarette bulundu. Her iki üniversitenin yetkililerinin üniversitelerini tanıtmasının ardından iki kurum arasında yapılabilecek ortak çalışmalara ilişkin değerlendirmelerde bulunuldu. Gıda Teknolojileri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Galin Yordanov Ivanov, Ankara Üniversitesi ile ilişkileri geliştirmeyi çok önemsediklerini belirtti. Ivanov, hem öğrenci hem akademisyenler açısından güzel bir işbirliği yapabileceğimizi düşünüyorum, dedi. Rektör ÜNÜVAR ise üniversite hakkında bilgi verdikten sonra Gıda Teknolojileri Üniversitesi ile Ankara Üniversitesi bünyesindeki pek çok birimin yakın işbirliği içerisinde çalışabileceğini işaret etti. ÜNÜVAR, Gıda Güvenliği Enstitüsü, Fen Bilimleri Enstitüsü, Hayvan ve Bitki Genomik Araştırmaları İnovasyon Merkezi, Agrigenomik Hub ve Türk Hızlandırıcı ve Işınım Laboratuvarı Tarla'nın bu birimlerden bazıları olduğunu kaydetti. Filibe Başkonsolosu Korhan Küngöri de Ankara Üniversitesi'nin bu ziyaretinin Türkiye ile Bulgaristan üniversiteleri arasındaki işbirliğini Trakya bölgesindeki sınır üniversiteleri arasındaki diyalogdan çok daha öteye, Ankara'ya, Türkiye'nin kalbine taşıdığını dile getirdi. Konuşmaların ardından her iki üniversite rektörü tarafından akademik işbirliği protokolü imzalandı. Rektör ÜNÜVAR, Rektör Ivanov'a Ankara Üniversitesi'nin sembolü Güneş Kursu hediye etti. Ankara Üniversitesi heyeti Filibe Başkonsolosu Korhan Küngöre eşliğinde günün son üniversite ziyaretini Filibe Paisi Hilendarski Üniversitesi'ne gerçekleştirdi. Üniversitenin rektör yardımcısı, Filoloji Fakültesi Dekanı, öğretim elemanları ve Filoloji Fakültesi Genel Dil Bilimi ve Bulgar Dili Tarihi Kürsüsü, Türk Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı öğrencileriyle bir araya gelen heyet, düzgün Türkçeleriyle göz dolduran öğrencilerle Türkçe sohbet etti. Görüşmede iki üniversite arasında özellikle dil öğretimi alanında yapılabilecek ortak çalışmalar ele alındı.